Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın dört yüz yirmi altıncı hadisine geldik. İze isteşâta sultanu tusallitu şeytanu. İdareci öfkelendiği zaman şeytan ona musallat olur. Çünkü idarecinin elinde birçok imkanlar var. Ona yani öfkelendiği zaman ne olabilir? Onun elinden yanlış işler çıkabilir. İzâ istastâbe ahadukum felâ yastatib biyemînih liyestenci bişimâlihi. Biriniz istinca yapacağı zaman sağ eliyle yapmasın, sol elini kullansın. Yani tuvalette ihtiyacımızı kullanacağımız zaman temizlikte sol elimizi kullanıyoruz. İzâ istet'arat el-mer'atu femerrat alel kavmi liyecidu rihaha fehiye zaniye. Bir kadın güzel koku sürünür, duysunlar diye, yani kokuyu alsınlar diye bir topluluğa uğrarsa zina etmiş olur. O kadın on erkeklerle zina etmiş gibi olur. Karşıdan iki kadın birlikte geldiğinde aralarından geçme. Ya sağdan veya soldan geç. İze stektum festâku ardan. Misvak kullandığınızda enine doğru kullanın buyuruyor aleyhisselam. Biriniz gereksiz yemininde ısrar etmesi kendisini Allah katında vermekle emrolunduğu yemin kefaretinden daha çok günahkar eder. İzâ istelqâ ahadukum alâ kafâh felâ yada' ihdâ ricleyhi alel ukhra. Biriniz sırt üstü yattığı zaman ayak ayak üstüne atmasın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Tabi bunun hikmeti şu: kişi eğer altında bir pijama giymemişse, yani avret mahalli açılacaksa böyledir. Değilse kişi eğer altında pijama giymişse ayak ayak üstüne atmasında bir sakınca yok ki Efendimiz Aleyhisselam da bu şekilde uzanmıştır. Yani sırt üstü ayak ayak üstüne atmıştır Efendimiz Aleyhisselam. Ama eğer altında e, avret mahallini gösterecek, ondan sonra yani iç çamaşırı yoksa o zaman Efendimiz Aleyhisselam bu emri ya da bu yasağı geçerli. İzâ istenşakte festenthir ve izâ istecmerte feavtir. Burnuna su aldığında onu çıkar. Temizlik için taş kullandığında onu tek yap. Yani tekli olsun, üç olsun, beş olsun, yedi olsun gibi. İzâ isteykaza الرَّجُلُ مِنَ اللَّيْلِ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ وَصَلَّى رَكْعَتَيْنِ كُتِبَ مِنَ الذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. Bir kimse geceleyin uyanır, eşini de uyandırır, iki rekat namaz kılarlarsa Allahu Teala'yı çok zikreden kadın ve erkeklerden yazılırlar.
İzâ isteykaza ahadukum min menâmihi felâ yudkhil yedehu fil inâi hattâ yaghsileha thelâthen fe inne ahadakum lâ yedri eyne bâtet yeduhu. Birinizi uykudan biriniz uykudan uyandığında uyandığı zaman üç defa yıkanmadan elini, yani elini üç defa yıkamadan kaba sokmasın. Çünkü insan elinin nerede gecelediğini bilemez. İzâ isteykaza ahadukum min menâmihi fetevadda felyestenthir selâse merratin fe inne şeytane yebîtu alâ hayâşimihi. Biriniz uykudan uyandığı zaman abdest alsın ve burnuna üç defa su versin. Zira şeytan onun genzinde sabahlar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ isteykaza ahadukum felyekul elhamdülillahi'llezî radda aleyye ruhi ve afâni fî cesedi ve azine li bizikrihi. Biriniz uykudan uyandığında şöyle desin: ruhumu bana geri döndüren, vücudumu afiyet ve kendisini zikretme fırsatı veren Allah'a hamdolsun. İzâ eslemel abdu fehasune islâmehu keteballahu lehu kulle hasenetin kâne esfeleha ve muhiyet anhu kullu seyyi'etin kâne ezlefeha ثم كان بعد ذلك القصاص الحسنة بعشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف والسيئة بمثلها إلا أن يتجاوز الله عنها. Kul Müslüman olur, Müslümanlığını da güzelce yaparsa Allahu Teala onun daha önceki günahlarını affeder. Bundan sonrası için her amelin karşılığını verir, karşılığını verir. İyilik on katından yedi yüz katına kadar, kötülük ise Allah affetmediği takdirde misliyle karşılık görür. Yani Allahu Teala affetmesi hariç ne olur? Her günaha karşılık bir tane karşılık vardır. İza eşâre raculu alâ ahihi bisilah fehuma alâ curufi cehenneme fe izâ katelehu veka'a fîhî cemî'an. Bir adam kardeşine silahı doğrulttuğunda ikisi de cehennemin kıyısına gelirler. Onu öldürdüğünde ikisi de oraya yuvarlanırlar. İzâ iştedde'l harru feabridu bizzuhri fe inne şiddetel harri min feyhi cehennem. Sıcaklar şiddetlendiği zaman öğle namazını serinliğe bırakın. Zira sıcağın şiddeti cehennemin nefesindendir.
İzâ iştedde kelebul cu'i fealeyke biragîfin ve cerrin min mâ'in min mâ'il qarah ve kul ala'd dünya ve ehliha minni damar. Açlığın şiddetlendiği zaman bir parça ekmek ve bir kırba suyla yetin ve nasıl olsa dünya ve ehli helak olup gidecektir de. İzâ işteddel harru festa'inu bil hicameti la yetebeyyeğu demu bi ahadikum feyektuleh. Sıcaklar şiddetlendiği zaman kan aldıran, kan fazla gelip de birinizi öldürmesin. Yani kan aldırın, hacamat yaptırın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Kan fazla gelip de birinizi öldürmesin. İzâ işterâ ahadukum ba'iran felye'khuz bizirveti senâmihi velyet'avvaz billahi mineşşeytani. Biriniz bir deve satın aldığında hörgücünün üstünden iyice tutsun ve şeytandan Allah'a sığınsın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.